Önce pişmeden bir görüntüleri karşılaştıralım. Bakalım.
A yüz birin lezzethanesi. Bundaki galiba kaşar, bunda beyaz peynir var. Domatesler, biberler sanki aynı şeyler gibi ya. Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Yine en sevdiğim yemeklerden, pardon en sevdiğim konseptlerden bir video daha. Yemek karşılaştırmaları. A yüz bir ile BİM'in hazır pizzaları var, kolaları var. Hem bir şeylerini A yüz birin bir kola, bu da BİM'in le kolası.
La Cola.
Çok ilginç bir şekilde karışık pizzalar var. Nimet ve lezzethane. İkisinde de dört tane. Bu da dokuz yüz altmış gram, bu da dokuz yüz altmış gram.
Evet.
Hepsi aynı. İsimler farklı ama ve lakin bu da on üç kırk, bu da on üç kırk. Yani kolalarla beraber on iki lira, on iki lira, ya on bir doksan, on bir doksan, bir buçuk, bir buçuk, toplam on üç kırk lira yapıyor.
E tabi rekabet, rekabet olunca
Tamamen birebir. Fiyatlarına kadar her şey aynı. Bakalım fiyatlarına kadar her şey aynı ama lezzetleri aynı mı? Daha önce yemedim. Bilmiyorum.
ben de yemedim, bilmiyorum.
Bakalım nasıl olacak.
yüz doksan derecede ısıtacağız fırınımızı. Bunda da mı aynı? Muhtemelen bunda da aynıdır diye bakıyorum. Aa, bu iki yüz elli derecede diyor.
Aa, o zaman ayrı ayrı yapacağız.
Oh yes. Zaten sekiz on dakika pişirmemiz gerekiyor mu? Bunu yüz doksan santigrat derecede on üç on beş dakika.
on üç on beş.
yüz elli, yüz doksan. O zaman şöyle yapalım. yüz doksan derecedekini pişirelim. Sonradan fırının ısısını yükseltip nimeti şey yaparız.
Aynen. Mantıklı o. Evet. Arkadaşlar dilenci değilim. Bir like'ınızı bir yorumunuzu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Emrah!
Ha geliyor.
Emrah! Yine like yorum istedi sizden değil mi? Ay bıktım vallahi, bir atı verin de ben de kurtulayım ne olursunuz ya. Gel buraya!
Arkadaşlar abone oldunuz mu? Abone olun.
Evet, şimdi ilk önce bir şey yapalım. Önce pişmeden bir görüntülerini karşılaştıralım. Bakalım. Evet, görüntüler farklı.
A yüz birinki lezzethane.
A yüz bir'inki lezzethane.
Evet. Bu A yüz bir.
Hı hı, bu da BİM.
Bu da BİM.
Tamam.
Evet.
Şimdi görüntü olarak bakın karşılaştırıyoruz. Alt taraf şöyle. Alt taraf aynı şekilde. Bunda salçalı sos fazla var. Bunda pek yok gibi. Görüntü olarak farklılar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Yani şey değil, hani aynı fabrikadan çıkıyorlar ama farklı isimlerde çıkıp da insanlara işte böyle şey yapmıyorlar.
Aynen.
Demek ki her şeyi farklı.
Yani ben öyle düşünmüştüm açıkçası. Gerçekten.
Vallahi ben de öyle düşünmüştüm çünkü fiyatları aynı.
Evet.
İkisi de dört tane karışık falan filan. Dedim ki aynı fabrikadan çıkıyor herhalde. Onun üstüne nimet yazıyorlar. Onun üstüne bakışları nimet nimet.
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler. Her yerde onu dinliyorsun.
Yanakları ponçik ponçik. Gözleri boncuk boncuk.
Heh.
Boncuk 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 boncuk.
Tamam. Madem pişiriyoruz bir tane olmasın. Hepsini pişirelim madem.
Şu an bu koyduğumuz hangisi?
Tabii tabii.
A yüz birin.
Bu A yüz birinki.
Bu A yüz birin evet.
A yüz birin lezzethanesi. Ben de yardım edeyim sana karıcığım.
Eder misin aşkım? Evet aynen. Hatta ilk oradan bana bıçak verir misin sana zahmet? Ha, fırınımızı niye açmadık?
Gözleri kahverengi, yanakları boncuk boncuk.
Oo. Alt üst pişirme. yüz doksan derece. Çaça. Evet.
Koyayım mı?
Hayır hayır hayır. Birazcık ısınması lazım.
Sucuklar, evet sucuklar. Bundaki galiba kaşar, bunda beyaz peynir var. Domatesler, biberler sanki aynı şeyler gibi ya.
Muhtemelen hazır garnitür kullanıyorlar aşkım. Yani evet.
Ne mısır? Şuna bezelye mi ne o ya?
Görüntü. Ay biber biber.
Biber mi?
Bunlar biber. Dediğin gibi bunlar sosis var, salam var, sucuk var bunda. Sosis var, salam var, sucuk var aşkım.
Aynen, sosis, salam, sucuk.
Aynı. Malzemeler aynı.
Aynı aynı ya.
Sadece peynir.
Hepsi ya. Bak sosis, salam, sucuk, sosis, salam, sucuk. Aynı şekilde mısır, domates. Bunda beyaz peynir var. Bunda kaşar peynir var.
Acaba beyaz mı, mozzarella mı?
Mozzarella da olabilir.
Mozzarella da olabilir.
Mozzarella'dır. Muhtemelen mozzarella'dır. Bir bakıyoruz şimdi bu Bim'inkiyle A yüz birinkiyle bakalım. Bir sürü şey var arkadaşlar ya. Vallahi bir sürü var. Evet.
Ama o zaman şu kolaları hala şeye koy. Bunlar bayağı bir yirmi yirmi beş dakika uğraştıracak bizi.
Evet, içinden dört tane çıktı. Bir kişi bir tane pizzayla doymaz bence.
Ama şöyle bir kişi iki tane yese aşkım iki taneyle doyar.
Hı hı.
Toplam bu on iki lira. Yani altı liraya yanında bir buçuk lira kola, yedi buçuk liraya bir kişi gayet güzel bir menü bence. yedi buçuk lira değil mi yani?
Pizza yiyorsun yedi buçuk liraya.
Değil mi? Bir de lezzetlerine bakalım.
Bayağı, bayağı iyi.
Tabii lezzetleri de eğer.
Fırınımızı kontrol ediyoruz.
Bakalım nasıl bir şey. Bakacağız ona.
Tamam aşkım, verebilirsin şeyi tepsiye. Şöyle orta şeye. Heh. Tamam.
Kaç dakika bekleyeceğiz?
Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. O şey miydi? A yüz birin miydi o? Ne, ne kadardı bu? on beş dakikaydı herhalde. on üç.
Burada dakika dakikasını ayarla.
Evet, on üç on. Aha, on üç on beş dakika. Tam on beş dakika.
Tamam on beş dakika olsun.
on beş dakika ayarlıyoruz. Hadi bakalım, bekliyoruz.
O, o da sekiz dakikaydı değil mi?
Evet, sekiz dakika.
on beş dakika sonra görüşmek üzere. on beş dakikanız doldu diyor. Açın diyor artık diyor. Böyle direkt açıyor mu?
Aç aşkım. Hı hı.
Hadi bakalım. Anam! Nasıl sıcak üfürdü ya la.
Dikkat et. Dikkat eyle, dikkat.
Oo ama güzele benziyor ha.
Evet.
Şimdi bunu kapatıyorum.
Kapat aşkım, hemen onu şey yapalım. Şimdi diğer pizzalarımızı atmak için iki yüz elli dereceye çıkarıyoruz. sekiz on dakika dedi. sekiz on dakika olduğu için tamam. sekiz on dakika oldu orası.
Tamam ama o zaman onları şöyle bir çekelim. Direkt altına yerleştirip koyalım.
Alalım hemen. Aynen. Düz tabak alalım. Ama düz tabakta da üst üste olur.
Dur şunu alayım dur.
Ha tamam.
Şöyle.
Evet, maşamızı alalım.
Ya da şöyle direkt çek. Aa, çok sıcak olur.
Bakıyoruz altına. Altı biraz pişmiş gibi. Peynir erimiş gayet. iki üç
Onu da şey olmasın. Tamam bunları hemen koyalım şimdi.
dört. Görüntü kirliliği olmasın. Şu şöyle koyalım. Hı, tamam. Ya bu kağıdı bir değiştirse miydik ya?
Aa, bu biraz büyük ya.
Dedim sana.
Nasıl olacak? O zaman bunun, bundan üç tane mi? O dördüncüsü ne olacak?
Dördüncüsünde yarım yarım koysak buraya olmaz. Tamam, üç tane atalım o zaman. Bunu dondurucuya geri atalım.
Yok yok kes ikiye böl. Şöyle yarım yarım koy ya.
Dur bakalım ya. Olmuyor mu?
E böyle olsun aşkım.
Pişer.
Pişer pişer. Bence de pişer.
Tamam.
Tamam şimdi hemen atalım onu. Hı.
Oo.
Tamam böyle. iki yüz elli derecede ısınmış fırınımıza sekiz on dakikalığına fırınımıza pizzalarımızı orta çekmeceye atıyoruz.
Aç.
Anladınız hani.
sekiz dakikaya ayarladık. sekiz dakika görüşmek üzere.
Duydunuz zilin sesini. Pizzalarımız hazır.
Ve onu da çalalım.
Evet.
Bu sanki <laughs>
Ay, ne yaptın? Aşkım niye? Of. Ah bebeğim ya. Gel gel bunun arasına koy parmağını. Çok mu yandın?
Uf.
Bakayım bakayım bakayım. Tepsi tutulur mu öyle? Deyip ben de tutuyormuşum. Ah aşkım ya, fırından yeni çıkmış.
iki yüz elli derecelik demire elimi bastım ya.
Bir de bana sakar dersin.
Of.
Hiç senin yapacağın iş miydi o? Şöyle yapalım. Diğer pizzalarımız nerede aşkım? Ha şurada.
Orada ondan da bir tane al. Ama hangisinin hangisi olduğunu nereden bileceğiz?
Aynen. Belli zaten. Ayırt etmek zor değil.
Ne belli mesela? Hangisi A yüz bir?
Şu en başta pişirdiğimiz A yüz bir. Bu BİM'inki.
Tamam.
Tamam. İkiye ayırıyorum. Tamamdır. Buz biraz iyi geldi mi?
Tamam, kolları da şöyle koyalım. Hadi gidelim tadım testine.
Hadi gidelim. Evet, kolalarımızı açıyoruz. Bu taraf BİM'in pizzası. Bu taraf A yüz birin pizzası. BİM'in çikolata, ama çikolatası demişim. <laughs> BİM'in kolası, BİM'in pizzası. Tadıyoruz şimdi.
Hangisi ilk pişmişti?
Oh.
İlk pişen.
Evet.
Bunu yerken bunu içeceğim, bunu yerken bunu içeceğim.
Tamam, bunu yerken bunu içtim. Mide bitmiyordu. <laughs>
Bence Le Cola bir koladan daha güzel.
Aynı fikirdeyim.
Le Cola güzel. Bu da pizzadan da bu.
Bence de. Salçalı sosu acayip güzel lezzet vermiş.
Burada biraz sarımsak tadı var. Onu pek sevemedim.
Ben sarımsak tadını almadım ama burada çok hamur hamur böyle yani lezzet çok fazla yok.
Evet, peyniri ve hamuru çok şey yapmadım. Bu hangisiydi? Hangi bu?
Bu A yüz birin.
Emin misin?
Eminim. A yüz birin salçalı sosu çok güzel olmuş.
Bu daha pizza pizza. Yani bu.
Hı hı.
Ama kola olarak Le Cola.
Bence de. Kesinlikle.
Bu harbiden güzelmiş ama ha. Ben bundan alırım yani. Harbiden evde alınıp yenilebilecek. Böyle sen yokken.
Ha ben yokken.
Niye öyle baktın?
Ben varken beraber pizza yaparız aşkım yani.
Yapmışlığınız da var. Evet arkadaşlar, bana soracak olursanız bu pizza gayet, zaten fiyatı çok uygun da. Yani bu paraya bu lezzet çok iyi. Ama kola alırken Le Cola alın bence. Bir kola Böyle şekerli su gibi. Himalaya kola
Daha kola gibi.
normal kolaya daha yakın tadı.
Evet, gerçekten kolayla çok alakası yok. Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için <laughs> ağzım dolu.
Beğenmeyi unutmayın. Bildirim zilini açın.
Şurada abone ol kısmı var, abone olun. Bir de yorum yazarsanız. Sizi seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.